Hayalim de olsa bir sevdiğim vardı. Ben ona bakardım, o bana bakardı. Ayın gölgesine beraber düşerdik. Yıldızlara bakardım. O hep ağlardı. Onun gözlerinin içine bakardım. Sessizce tebessüm eder, hep susardı. Bana papatyalardan fallar tutardı. Güneş doğmazdı bahtıma. O, o ağlardı. Oysa her mevsimde yağmur da yağardı. Nedense yağmurda hiç ıslanmazdık. Ağustos'ta saçlarıma kar yağardı. O hep güneşe bakar, yanar, ağlardı. Elini alıp doyasıya severdim. O hep gözlerimin içine bakardı. Bedenime sarıp tenini koklardım. Ama o hayallerimde hep ağlardı.